Hı? Durun, saldırmayın, ne yapıyorsunuz? Sizinle bir anlaşmamız vardı.
O anlaşmayı bozduk biz. <laughs> Gel bakalım Red Hulk. Seni öldüreceğiz.
Hayır, bunu yapmayın bana, gidin. Aa!
Aa,
Bunu siz istediniz. Gelin bakalım şimdi.
Alın bakalım, alın. <laughs>
Sizi öldüreceğim. Aa, aa, gel bakalım buraya.
Hayır, kaçmalıyım. Sen görürsün Red Hulk. Görürsün.
Gidin bakalım, gidin. Bunu hemen babama iletmeliyim.
Kardeşlerim, babacığım. Ne oldu oğlum? Babacığım.
Shin Sonic'ler anlaşmayı bozdu galiba. Çünkü kötü bakıcıyla Sonic'ler bana saldırdı baba.
Aa, ne? Kimse benim oğluma saldıramaz. Aa, yıkacağım her tarafı.
Baba sakin ol, hepsini öldürdüm ama ama bir tanesi kaçtı. Büyük ihtimal anlaşmayı benim bozduğumu söyleyecek.
Halledeceğiz her şeyi.
Baba kapımıza dayanmalarından korkuyorum ben.
Korkma oğlum, halledeceğiz hepsini. Ama sen neden görev yerinde değildin oğlum?
Baba tam görev yerime gidiyordum işte, yolumu kestiler.
He, anladım.
He, baba gelmişler.
Ne? Gelmişler mi? Gelsinler bakalım. Ama ben Shin Sonic'le Joker'i göremiyorum.
Baba onlardan habersiz mi iş yapıyorlar ki acaba bunlar?
Olabilir oğlum. Git bir konuş bakalım. Ne istiyor bunlar?
Gideyim bir konuşayım bakalım. Konuşacaklar mı baba?
Arkandayız oğlum.
Hey Sonic'ler, siz benden ne istiyorsunuz?
Gel lan buraya. Kardeşimi öldürmüşsün sen.
He, ben kardeşinizi öldürmedim. Kardeşiniz bana saldırdı.
Vah, benim kardeşime kimse saldıramaz.
Baba saldır. Bunlar bana saldırıyorlar.
Red Hulk'lar saldırın. Kardeşinizin intikamını alın. Hayır, beni buraya sıkıştırdılar. Alın bakalım, alın. Ee, hayır, kız kardeşimi öldürdü.
Aa, hayır, kimseyi öldüremezsiniz siz. Alın bakalım, alın, alın. Aa, bana asla saldırmayın, saldırmayın. Benden ne istiyorsunuz? Alın bakalım. Aa, al, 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 al.
<laughs> Gel bakalım <laughs> buraya.
Ah, seviye iki Hulk oldum. Ah, daha da güçlendim. Ah,
Beni hiçbir seviyende yenemezsin.
ah, yeniyorum işte.
Ah, çok güçlüyüm. Gelin bakalım buraya kötü bakıcılar.
Hı, baba, kardeşimle kız kardeşim nerede?
Oğlum, onları kaybettik.
Hayır.
Baba, yerlerini biliyoruz. Bırakın bu intikamı ben alayım. Oğlum, bu çok tehlikeli. Seni de riske atamam.
Baba, bırak da kardeşlerim için bir şey yapayım.
Git ve onların işini bitir ve bu anlaşmayı feshet. Evet kardeşim. Kız kardeşim ve diğer kardeşim için bunu yap.
Siz merak etmeyin baba. Merak etmeyin.
Anne, baba, kardeşlerim oradayla esir tutuluyorlar. <laughs> Kardeşim.
Nasıl kurtuldun?
Ben canımı son anda kurtardım kardeşim, baba.
Oğlum,
Sana bir şey yapmadılar ya.
<laughs> Babacım hiç sorma. O Joker, Squid Game bebekleri ve Şizonikler kardeşlerim ve beni kaçırdılar. Ben canımı son anda kurtardım. Bize işkence ettiler o kadar.
Hayır. Daha kaç kardeşim var orada?
Ee, kardeşim vallahi yüz kişiydik. Sanırım bir otuz tanesi falan kalmıştır.
Baba bak, kardeşim de geldi. Artık benim için endişelenmene gerek kalmayacak. Bırak gidelim artık.
Zaten tek başına gidecektin oğlum. Ama ikiniz başarabilecek misiniz bunu bakalım.
Babacım o nasıl bir söz? Biz Red Hulk'ız. Her şeyi başarabiliriz. Kardeşimle gücümüzü birleştirdik mi var ya, yıkamadığımız güç olmaz.
Evet baba, kardeşim haklı.
Peki oğlum, gidin ama dikkatli olun.
Baba sen bize bir güç müç bir şey vermeyeceksin mi la? Elimde hiçbir şey yok. Vallahi olan silahlarımı da aldılar.
Ha? Hı, doğru oğlum. Alın bakalım bu silahları.
Canım arkadaşım, intikam almamızı istiyorsan beğenip abone olmayı unutma sakın.
Hadi arkadaşlar, eğer sizin gücünüz olmazsa kardeşlerimizi kurtaramayız. Lütfen like atın, abone olun. Hep birlikte Red Hulk'ın gücünü gösterelim onlara.
Beğenip abone olduysanız gidiyoruz o halde.
Hadi gidelim kardeşim. Ben onlardan ne işkence çektim bir bilsen. O Joker bana habire vuruyordu sırtıma sırtıma. <laughs> Hala acısı duruyor.
Kardeşim tasalanma. Senin de intikamını ağır bir şekilde alacağız.
Umarım öyle olur kardeşim. İşte mağaralar orası kardeşim. Yaklaşma. Çok fazla düşman var orada.
Korkma, muhtaç olduğu kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Kardeşim öyle deme. Bunlar Joker, Shin Sonic ve Squid Game bebekleri de var, biliyor musun?
He? Hepsinden var mı?
Hepsinde var. Ben zaten buradan kaçmıştım. Bak kapı açık. Evet, buraları ben kırdım hep.
Kardeşim travmanı tekrar tetiklemek istemem ama gelmek zorundasın benimle, biliyorsun değil mi?
Kardeşim kusura bakma ama benden buraya kadar gidiyorum ben. Gelemem.
Hayır, gel buraya, seni ötlek.
Sana yolu gösterdim mi? Git işte. Ben orada ne zorluklar çektim bilmiyorsan.
Tek başıma başaramayacağımı anladım. Lütfen benimle gel.
İyi be, tamam. Hadi gel o zaman, aşağı atla.
Aa, barikat koymuşlar buraya.
Aa. Hey, gene başlıyoruz. Burası orası.
Bizim geldiğimizi anlamış olmalılar. Şuna baksana, bir sürü tuzak var burada.
Kardeşim burası labirent. Çok tehlikeli bir labirent. Baksana şu dikenlere. Ah! Lazerlere dikkat et, sakın çarpılma.
Diyorum.
Ee, Ben de buraya geçeceğim.
Evet, geçtim.
Ah, tamam. Ah, Allah sen çarpma.
Kardeşim. Kardeşim iyi misin?
Son anda kurtuldum. İyiyim.
Hı? Burada ne yazıyor? Çıkışı bul.
Ee, dur çıkışı bul kardeşim. Çıkış neresi biliyor musun? Bura değildi. Ee, şuraydı evet ama dur şu sandığı önce aç. Bak burada silah var.
Oo, Biogun. Al al.
Hadi kardeşim takip et beni. Dur önden ben gideyim. Sen bilmiyorsan burayı aç Squid Game bebeği.
Gel buraya.
Aa, kardeşim.
Sizi öldüreceğim Red Hulk'lar.
Kardeşim sakin.
Gördün mü nasıl öldürdük onu?
Sağa sola sıkıp duruyorsun.
Ee, ben zaten ona sıkıyordum kardeşim. Önümü görmüyorum. Çok karanlık.
Red Hulk'lar ölecek. Aa!
Oo, seni var ya seni. Bak orada da var.
Gelin buraya Red Hulk'lar. Sizi öldüreceğim.
Aa, geber be geber.
Arkanda, arkanda.
Bu ne lan, ne oluyor? Burada da var kardeşim. Ah, kardeşim bana ateş ediyorsun.
Özür dilerim kardeşim.
Aa, dikkat et biraz ya. Bana bir ettin ateş.
Özür diledim ya. Gel artık gidelim. Hadi yürü.
Bu ne lan? Bu bir anahtar mı?
Hı?
Şunun bir duruşuna bir bak. Çok saçma.
Anahtar mı? Bu ne la?
Salla kardeşim, yürü yürü gel biz buradan gidelim. Aa burada da asker var.
Öleceksiniz. Kardeşim. Aa!
Daha ileride de var. Ah kardeşim bir daha bana ateş edecek olursa bak vallahi çıkacağım şu mağaradan, görürsün sen.
Hı? Hayır hayır sakın çıkma.
Tamam be tamam çıkmıyorum. Aha burada daha fazlası var.
Kardeşim. Ah!
Aa, kaç kaç kaç.
Dikkatli ol kardeşim.
Öleceksiniz dedik size. Red Hulk'lar imha edilecek. Aa!
Ne diyor la bu?
Görürsün de sen kim kimi imha ediyor az aza.
Kardeşim çık önümden, çık, sıkamıyorum.
Squid Game askerlerini asla geçemeyeceksiniz. Aa!
<laughs> Öldürdük.
Onları alt ettik kardeşim. Burası çıkış değil. Ee, burası olabilir. Yok burada değil. Yok yok orada değil. Gel şuradan bir gidelim. Ana burası mı la? Aa burada da var.
Gel buraya.
Öldürdüm.
Ee, ne yaptın la kardeşim? Aa burada da var. Tamam. Şunu da aldım. Sen de al. Ah bu ne la?
Olamaz. Red Hulk'lar gizli sığınağımızı buldu. Hayır.
Ee, ana tablo.
Hı? Gizli geçidi bul diyor.
Bu ne la? Kardeşim ben burayı biliyorum. Şu tabloları kır. Iı, kır. Iı, burası değil. Burada bir yerdeydi. Ah. Lan ana burası olması lazım.
Şu büyük tablolar olabilir mi ki acaba?
Allah Allah.
Dur bir dakika kardeşim. Beni ateş edecek tam olarak. Şunları bir kırayım. Aha. Gel gel burası. Hi, burada zırh var. Biz Red Hulk'ız. Zırha ihtiyaç duymayız.
Oo, sandık da var.
Aha.
Hı? Silahlar.
Dur şu silahları alacağım kardeşim.
Yes.
Bunlar vallahi güçlü silahlar. Tamam ben aldım bunları.
Sandıkta mermi var.
Aa, mermisi varmış tamam. Hadi gidelim la. Aa, şimdi açacağım kapıyı, hazır mısın?
Çok korkuyorum. Acaba içeride ne var?
Kardeşim ben ne olduğunu biliyorum.
Bilmiyoruz.
Asıl gerçek düşmanımız var. Aha işte Squid Game bebeği. Hii, ana yarışmacılardan bazıları ölmüş.
Aa, yak hepsini kardeşim. Yak bunları.
Allah Squid Game bebeği. Tamam öldü kardeşim o. Aa, askerlerimi hallediyor. Asala. İyi misin?
Ah, ah, İyiyim kardeşim. Sen iyi misin?
Ben turp gibiyim. Ana şuradakiler acaba ölmüş mü la? Hanımefendi. Ölü müsünüz? Ana bu mefta olmuş la.
Beyefendi, ölü müsünüz? Yaşıyor musunuz?
Kardeşim çok geç kaldık.
Ha, ölmüş galiba.
Bu ikisi ve üçü ölmüş. Yürü şuradan çıkalım. Kardeşlerimiz burada değil.
Yeah. Red Hulk, işte buradasın. Avcumun içindesin.
Kardeşim yardım et.
Aa, saldırıyorum.
Ah, bu ateş beni götürecek. Göreceksiniz ikiniz de. Öldüreceğim sizi.
Kardeşim benim mermilerim bitti. Diğer silahımı kullanacağım. Al sana.
Ah, ben de diğer silahıma geçeyim.
Kardeşim beni hücreden çıkartın, size yardım etmek istiyorum.
Red Hulk. Dur kardeşim. Ben şimdi işi bitirdim. Tamam bunlar da bitti. Hadi kıralım şu camları.
Evet kardeşim, kıralım şunları. Ah kardeşim, sana ne yaptılar böyle?
Sizi çok özlemişim. Bir an olsun beni kurtaramayacağınızı düşünmeye başlamıştım.
Olur mu öyle şey? Ben sana ne dedim? Kardeşimi babamı bulup onlardan yardım alıp geleceğimi söyledim. İşte bak buradayız.
Evet kardeşim, seni kurtardık. Hadi çıkalım.
Hadi çıkalım yürü.
Kardeşlerim, izin verin, sizinle geleyim.
Hayır kardeşim olmaz. Sen çok işkence gördün. Şimdi annemle babamın yanına git. Onlar seni özledi. Biraz sana masaj falan yapsınlar la dinlen. Bunu hak ettin.
Evet kardeşim. Kardeşim haklı. Sen git biraz dinlen, masaj yaptır.
Hadi kardeşim güle güle. Dikkat et kendine. Şimdi biz diğer kardeşimizi kurtarmaya gideceğiz la.
Beni de alın.
Kardeşim git diyorum sana. Allah'ım ya Rabbim ya. Hem kurtardık daha da konuşuyor. Gel kardeşim şuraya.
Çekil.
Ah.
Aa!
Bu ne la?
Burası da ne böyle?
Hii, Allah'ım ya, bu kadar çok silah <laughs> ne yapacağız biz ya? Allah'ım keşke bir ekmeğimiz olaydı. Neyse şunları da alayım.
Ben Tesla Gun'ı aldım.
Neyse kardeşim sen diyorsan üç beş tane al. Bu ne la? Telefon telefon koymuşlar la buraya. La, dur bir dakika bir çaldıracağım. sıfır beş yüz bilmem kaç. Alo. Alo Hikmet abi alo.
Alo Cabbar. Cabbar sen misin? Alo.
Ne Cabbar'ı abi? Ne Cabbar'ı? Red Hulk'um ben. Pizza siparişi verecektim.
Ha pardon.
Allah'ım ya kapat ya kapat. Kardeşim bu pizzacı çocuktu da bir arayayım dedi. Pizza söyleyecektim de karnım acıkmıştı.
Ne pizzası kardeşim şimdi?
Ya ne bileyim işte. Kahramanlık acıktırdı beni. Gel girelim. Ah, burası ama çok tehlikeli kardeşim.
Aa!
Dikkat etmeliyiz.
Ben soldan gideceğim. Sen sağdan git.
Ee, iyi be tamam ben sağdan gidiyorum. Oo, buradan böyle atladım. Hii, dikkat et kardeşim. Ah, burası çok zor. Ah, ben gidiyorum. Ah, yanma kardeşim dikkat et. Ah, işte bitirdim. Kardeşim bu lazerler birinci turdaki mağaradakinden daha kalın ve daha tehlikeli. Dikkatli ol tamam mı?
Lavın içindeyim. Aa, Red Hulk gücümü kullanacağım. Aa!
Red Hulk güçlerini kullan kardeşim. Ah! Ee, tamam kardeşim. Ben şimdi şuradan geçeceğim. Ah, buradan da şuraya. Buradan atladım. Ee, ah, tamam. Bu kadar kolaymış kardeşim ya. Abartma sen de Allah'ım ya. Bak, burası aşağı iniyor. Ee, bu ne la? Tren istasyonu. Aa cips var la, ben cips yiyeceğim.
Lan makineyi de yedin lan.
La oğlum ben Red Hulk'ım, şu kolayı diyeceğim. O işte güçlendiğimi hissediyorum şimdi.
Hına, burada bir düğme var la. Bu ne işe yarıyor ki acaba?
Dur ben bir basayım bir saniye. İyi, vagon çıktı la. Zaten tren istasyonu, al şunu.
Ver bakayım.
Dur la bir ben senin önünden gideyim tamam mı? Sen de arkamdan gel.
Tamam ulan.
Sonuçta burayı ben biliyorum. Gel şimdi sakın ha. Durma durma sakın yürü.
Geliyorum.
Aa, hızlanmaya başladı la iyice.
Aa!
Ana in la burada, in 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 in. Dur dur dur.
Hı? Bunlar da neyin nesi kardeşim?
Bunlar ne biliyor musun? Bunlar Kara Melek, o Shinso'nin, Joker'in beslendiği canlılar. Bu canlıları kırmalıyız. Kır. Onların gücünü ele geçsin. Tamam. İşte hallettik. Yürü şimdi. Ana vagon gitti la. La nereye gidiyorsun la? La kardeşim.
La bu ters ters gidiyor lan.
La buraya la. Dur seni iteceğim ben. Bin sen bin. Dur atla sen bir. Heh, tamam. İtiyorum seni. İtiyorum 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 itiyorum. Iıı. La oğlum inme la. Geliyorum işte arkandan.
Biraz da senin önden git.
Ana burada yokuş var lan, yürümeyin yürüme.
Yokuş mu? Kardeşim bizim köyde de bu kadar çok yokuş var. Allah, ben bu kadar ciddi olacağını düşünmemiştim.
Anam. Kardeşim kötü bakıcılar var burada.
Aa! Bu ne lan mister Light? Mister Light'lar. Red Hulk kardeşlerimizi verin la bize. Size zarar veririz yoksa.
Kardeşlerim, yok edin bu Hulk'ları.
Ee, kardeşim şunları öldür, yok et. Ah tamam işte bu kadar. Ya hızlı olursun ya da paket olursun bunlar gibi. Ana.
Burada bir kapı var.
Git takip et beni. Ana şalteri bul ve kilitli kapıyı aç. Kardeşim bak şimdi dur. Şu çekmecelere baktım, hiçbir şey yok.
Burası da boş.
Orada da yok. Sen beni takip et. Buradaki çekmeceler de boş. Hediye kutusu da bomboş. La bu ne la? Bunlar bizde troll mü yapıyorlar? Hiçbir şey yok la bunların içinde. Aa dur. Sen buraya baktın mı?
Hayır kardeşim, daha bakmadım.
O zaman bak la. Bu ne la, hiçbir şey yok. Allah'ım yarabbim çıldıracağım. <gasps> Bak sinirleniyorum. O kapıyı kıracağım ha.
<laughs> Kardeşim, kardeşim sakin ol.
Aa, şalter manter yok, kırdım işte.
Ne? Sen o demir kapıyı nasıl kırabildin?
Bana Red Hulk'un gücünü gösterdi onlar. O ne la?
Ha? Üstüme çullandılar kardeşim, saldır.
Ne oluyor lan? Ee, al sana. Kardeşim önümü görmüyorum. Lan görünmez bir şey saldırıyorlar bana.
Ha? Buradan doğramış mimikırlar mı? Saldır.
Lan doğramış mimikırlar mı? Oy. Onları sen boş ver. Onların başına saldır. Şu Joker'e saldır. Vur ona vur.
Aa kardeşim, bu mimikırların hepsi peşimde.
Aa, işte öldürdük onu. Kardeşim.
Beni çıkarın buradan. Abi, abi.
Kardeşim beni kurtarsana, ben öleceğim.
Kardeşim seni kurtaracağım. Sen de ne yapıyorsun? Alın da size. Kardeşim bunların öleceği yok. Bitmiyorlar, bitmiyor.
Ha, bir tane kaldı.
Oh be. Hadi çıkalım buradan. Buradan çık. Acele et biraz. Atla şu vagona, atla. Az bir şey kaldı. Anne, baba, kardeşlerimizi kurtardık. Hepsi yaşıyor, sağlıklı.
Ha, oğullarım sağ salim dönmüşsünüz. Aferin size.
Babacığım inan, hayatta kalmak için onlarla savaştık. Hepsini yendik. Kardeşlerimizi kılına bile dokunamadılar.
Asil kanınızı bir daha gösterdiniz. Artık sınırsız Red Hulk gücündesiniz.
Teşekkür ederim baba. Bunu zaten hak etmiştik değil mi kardeşim? O kadar görev yaptık sonuçta.
Evet kardeşim, bu sınırsız gücü hak etmiştik sonuna kadar. Canım arkadaşlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Sağda solda çıkan videoları tıkla tıkla izle. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma.
İzlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın çok eğlenceli videolar var.
Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Bye bye.
Bye.